Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Pırr cak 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 cak.
Size ne kadar yetenekli olduğumdan bahsetmiş miydim? Beyler bu gece dışarı çıkmayalım ya, çok yorgunum.
Girene, girene, kazanacak. Acımadı ki. 4.
Abi Sıla çok iyi ya.
Hangisi lan?
<laughs> Gayet abi milli asla.
Dipsi. La la.
Berna saçında gene var, topla topla gene var.
Veremem, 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 veremem.
Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım?
Oğlum sana ne ya? Gider misin lütfen? Abi hadi, hadi dışarı, hadi abi, hadi abi.
Örnek bir cumhuriyet kadınını bugün ne giysem podyumunda görmekten mutluluk duyuyorum. Ayakta alkışlıyorum.
Of, eve yine yalnız dönüyorum ya. Ziya, Arda, Papa, havaalanı keyfi.
Yok çocuğum ama dedi, ben mi dedi gelmeyecek.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada yerim yerim.
Sıla çok güzel ya.
Artık Vine'ınız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor gidiyor bak. Size bak eve. Kes sesini be. Sus bir be. Sus.
Pardon. Sizde Cocumuyor ama bulunur mu acaba?
Ne?
Cocumuyor.
Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime?
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim.
Arada Bursa'dan gol haberi mi var? 2-2 mi? 2-2 mi? 2-2 Bursa'dan. 2-1 mi?
Ziya. Sence de biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Elamet geldi.
Ara sıra bile beni aramadın. Sesimi duyunca demek çıkaramam.
Hakan.
Aşkım ya, imitasyon gözlük takma artık. Çok zararlı.
Yo, ben hep takıyorum. Buyurun.
Ahlak masası.
Kanundan kaçılmaz.
Her gün vuruyorum kuru kuru kubara.
Peki aşkım bir şey soracağım. Peki o kadar insan içinde neden ben? Yani neden ben?
Çıldırmışsınız.
Çıldırdım. Kadınsızlıktan, 31 çekmekten çıldırdım.